Efendim?
Onur Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ne yaptınız? Oda bulabildiniz mi bana?
Maalesef efendim. Çevrede zaten fazla otel yok. Olanlar da dolu.
Anlıyorum. Peki, teşekkürler. Hiçbir otelde oda yok.
Yapacak bir şey yok o zaman. Yani eğer koltukta uyumayı kabul ediyorsan...
Yani şu minderlerde yatmaktan iyidir.
Ee, o zaman ben üstümü değiştireyim.
Tamam.
Ay burada kalmasa mıydı acaba? Bak yanıma yaklaşmaya kalkmasın. Yok canım, avcunu yalar. Dokunamaz bile bana. Bu sefer kırarım kafasını. Ay ne yapıyor acaba? Kesin bir şeyler peşinde. Uyumuş bile.
Tesadüf mü nüksetti aşk ellerimde? Damlar durur kaçınılmaz yaz yağmuru. Çok ıslandım, üşüyorum gözlerinden. Zoraki bir sevdada çaresiz sırılsıklam. Geçmişi sorma, yine zora koyma, beni bugünümle sev. Her yanım aşktan, hadi en baştan, beni bütünümle sev. Davetsiz misafirim.
Ay ikisi de aynı odada kalmışlar Fikret.
İyi ki boş oda yok dedirtmişiz ha. Hatırlıyor musun? Yıllar önce aynısını ben sana yapmıştım.
Ay evet. Resmen Ava'da ön balayı yaptılar. Döndükleri gibi de hemen düğünlerini yaparız. Dosta düşmana da duyururuz artık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum.
Her tarafım tutulmuş. Anne sana inanmıyorum ya. Günaydın.
Günaydın.
Dişimi fırçalayacaktım da.
Tamam.
Lale. Valizimde mayo var. Ben koymadım ama. Yani öyle.
Benim valize de koymuşlar mayo.
Öyle mi?
Hı hı.
Ee, ya acaba diyorum hazırlıklarını boşa çıkarmasak mı? Ne yapsak?
Olur.
Tamam. Ben dişlerimi fırçalamaya gideyim.
Tamam.
Günaydın tekrar.
Günaydın.
İzini kaybettiğin duygulara bir gülüşle kavuşmakmış aşk. Sana anlatılan her masala bile bile aldanmakmış aşk. Ansızın umutsuzluk yelken açıp uzaklaşınca ufuktan anlıyorsun bak. Sonbaharda yapraklar sararırken sen de yeşiller bürünür aşk. İstersen yak, savur, dağıt beni yarala. Al bütün varım yoğum senindir. Ben yazdım seni diğer yarıma. İstersen yık, acıt, kanat beni parçala. Ölsem de kıyan senin elindir. Sen dokun ziyan olmaz bana. Oh, oh. İzini kaybettiğin duygulara bir gülüşle kavuşmakmış aşk. Sana anlatılan her masala bile bile aldanmakmış aşk. Ansızın umutsuzluk yelken açıp uzaklaşınca ufuktan anlıyorsun bak. Sonbaharda yapraklar sararırken sen de yeşiller bürünür aşk. Dalgalanır durulur sular gibi, hasretin çarpar yüreğime. Saçlarını savurur rüzgar gibi, ay gibi parlar geceme. İstersen yak, savur, dağıt beni yarala. Al bütün varım yoğum senindir.
Ay burası çok güzelmiş.
Ben yazdım seni diğer
Evet, ben de çok beğendim.
Burası bana çok iyi geldi. Her şey için çok teşekkür ederim.
yarıma.
Rica ederim.
İstersen yık, acı, kanat beni parçala.
E değişiklik oldu işte ikimize de.
Gerçi annelerimize teşekkür etmemiz lazım.
Ölsem de kıyan senin elindir.
Doğru söylüyorsun.
Sen dokun ziyan olmaz bana.
Artık dönelim mi?
İstersen bu gece de kalalım. Hatta birkaç gün kalabiliriz ha?
Sen iste dağları,
Gidelim bence.
yolları aşayım.
Tamam. Lale,
Geç kalma, yaz beni diğer yarına.
sana bir şey söyleyeceğim. Bir saniye.
Sen iste dağları, sen iste yolları aşayım.
Bir daha öyle bir şey yaşamayacaksın.
Oh, sen dokun ziyan olmaz bana.
Sana söz veriyorum.
Sen iste dağları,
Aa!
Ne oldu?
Kıpırdadı.
Ciddi misin sen?
Evet.
Kesin mi bu sefer?
Evet. Ay kıpırdıyor.
Duydum. Tekme attı. Hissettim.
Sen dokun ziyan olmaz bana. Tesadüf mü nüksetti aşk el
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
karanlıklardan çıkmalı.